2024 yerel seçimler birbirini etkileyecek bir olaylar var. Şimdiden bunu düşünmenin anlamı da yok. Ben milletvekili seçilebileceğim mi? Hangi sıraya koyacağım? Bunu yapayım. Zaman kaybıdır. Bizim de yerel yönetim açısından ben bir daha bir belediye başkanı olacağım, beni gösterecekler mi? Ben şu olayım, sen bu olasın. Bu da bir zaman kaybıdır. Bizim zaman kaybına tahammülümüz yok. Böyle bir çekişme de yok, iddialaşma da yok. Ne zaman çıkarız ortaya 2024'ün başında süreç başladı mı herkes siyasetin içine girer, yakasına kendi partisinin rozetini koyar, çalışır. Onun için şimdi kalkıp da her yerde toplantılar yapıp işte ben şunu aldım, bunu yaptık, onu değiştireceğiz, yapamıyor, edemiyor. Yerine ben iktidar partisinin milletvekiliyim, iktidar partisinin il başkanıyım. Buyurun arkadaşlar, milletvekili, belediye başkanları ne istiyorsanız Ankara ayağından yardımcı olayım. Bürokratik işlemleri çözeyim. Biz de ben şu anda yerel yönetimlerdeyim, Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Belediye